Abla, bize kamera vermiyorlar.
Ne demek bize kamera vermiyorlar? Niye?
Vermiyorlar işte. NATO konvoyunun geçişinin bir haber değeri yokmuş.
Konvoy için değil, Akıncı için gidiyoruz zaten. Yani bu akşam önemli bir gelişme yaşanabilir. Alo.
Abla ben hazırım, seni bekliyorum.
Tamam, ben bir 20 dakikaya orada olurum, olur mu?
Tamamdır.
Ben 1,5 saate dönerim. O zaman akşam için hazırlığımızı yaparız Taner'cim.
Ne hazırlığı ablacığım, ne alakası var? Adamlar geçip gidecek işte ya. Akşam maç var zaten. Tabii ki yalan oldu.
Müdürüm günaydın. Konsolosluktan az önce yeni bir bilgi geldi. Limandaki Amerikan savaş gemisinden gelen askeri konvoyun çıkış saati akşam 8'e alınmış.
Yok artık. Bu nedir? Ha? Ne oluyor? Kafalarına göre saat değiştiriyorlar. Vallahi hanım beni eve almayacak. Akşam eve erken gelirim demiştim. Ne olmuş? Niye değiştiriyorlar?
Bununla ilgili bir açıklama yapılmadı müdürüm.
Çok güzel. Sen ekipleri görevlendir. Bu Amerikan askerleri gemilerine binip gidene kadar en ufak sorun istemiyorum.
Emredersiniz müdürüm.
Güzel.
Buyurun müdürüm.
Hava desteği gerekebilir. Hazır olsunlar.
Emredersiniz müdürüm.
Ha canım, geldim ben kapıdayım.
Tamam geliyorum.
Didem'i burada beklemene gerek yok Nergis. Evine girebilirsin.
O eve adımımı atmam Aylin. Bunu artık anlamış olman lazım senin.
Ben kendini rahat hisset diye söyledim.
Sen hiç merak etme. Gerçekleri ortaya çıkardığım gün o eve rahat rahat gireceğim ben.
Ne? Sen bilirsin. Görüşürüz tatlım.
Görüşürüz. Abla kusura bakma geç kaldım.
Bunlar benim istediğim taşlar değil usta.
Cevdet Bey böyle istedi.
Peki, babamın istediği gibi olsun.
Ama bu broş benim istediğim gibi olacak.
Bütün gün böyle surat mı asacaksın?
O kadını görmeye dayanamıyorum Didem.
Böyle yaparak en çok bize zarar veriyorsun. Ben artık arada kalmaktan yoruldum.
O kadın annemin en yakın arkadaşıydı. Annemin mezarında çiçekler solmadan evlendi babamla.
Değiştir imparator abim.
Söyle. Anladım, tamam. Ben iletirim Cevdet Bey'e. Siz işinize bakın.
Mesele nedir?
Yağız Bey, yaptığınız değişikliklere bir şey dememiş.
<laughs> Ne diyebilir ki zaten?
Ama tasarımını yaptığı bir broş için seçtiği taş konusunda ısrar etmiş.
Oo, demek bana direnmemeyi hala öğrenememiş. Ama aferin.
Kralsın imparator abim.
Yarın hepsi yetişecek. Yani umarım.
Çok güzel olmuş. O kadar detaylı çalışmışsın ki. Koleksiyonunu tamamlamana çok sevindim.
Ama oturduğumuzdan beri yüzün hiç gülmüyor. Bir şey var sende. Ne oldu?
Aylin ablayla kapıda karşılaştılar.
Yine mi Nergis? Ne zaman bitecek bu kavga?
Tamam, beni hiç anlamayacaksınız. O yüzden bu konuyu açmıyorum.
Defalarca konuştuk zaten bu konuyu. En zor zamanımızda bile Aylin abla bizi hiç yalnız bırakmadı.
Hı. Babamı da.
O sadece anneme yardım etti Nergis.
Evet, yardımları pek işe yaramış gibi gözükmüyor ama.
Yapma Nergis. Aylin abla annem için elinden geleni yaptı.
Lütfen bu konuda tartışmayın artık ya. Ben annemi hiç tanıyamadım. Bu konuşmaların beni ne kadar üzdüğünün farkında mısınız?
Tamam, özür dileriz.
Tamam. Tamam canım. Pardon.
Bu konuyu artık kapatalım, tamam mı?
Tamam, kapatalım.
Lansman gecesine gelecek misin abla?
Tamam, geleceğim.
Oh be! Sonunda üçümüzü bir arada görecek herkes.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.